Devlet hastanesindeki görevinden istifa eden Doktor Abdullah Keskin, yaşadığı ağır çalışma koşullarını ve sağlık sistemindeki sorunları sosyal medyada paylaştı.
Bir hastaya ben ancak yirmi dakika ayırabilirsem onun yatak odasına girip, mutfağına girip neler yapacağını, nasıl hareket edeceğini sarılarak anlatabilirim. Dizini, karnını muayene edebilirim. Beni Hadımköy'de bir sağlık ocağına resen atadılar. Günde yüz otuz hasta. Muayene süresi üç dakika. Sırtını mı dinleyeceğim, karnına mı bakacağım, diyet mi anlatacağım? İlaç bırakmaya yönelik değil, ilaç başlamaya yönelik. Adeta ilaç sektörünün bir sekreteri olarak atandım.
Günde yüz otuz hasta bakıyordum. Hasta başına üç dakika. Emekliliğimi yaktım, işi bıraktım diyerek mevcut sisteme olan tepkisini dile getirdi. Paylaşımı kısa sürede büyük yankı uyandırırken birçok sağlık çalışanı ve vatandaş bu durumun sağlık sistemindeki büyük bir soruna işaret ettiğini belirtti. Sosyal medyada sağlık değil hız sistemi, hastaya üç dakika ayırmak nasıl mümkün olabilir gibi yorumlar yapıldı.
Ee, emekli sandığımdan emekliliğime iki sene kalmıştı. Emeklilik maaşımı yaktım, emeklilik ikramiyemi yaktım ve sağlık sigortamı da yaktım. <laughs> Şu an sağlık sigortam da yok. Günü kurtarmak üzerine inanmadığım işi ben yapmayacağım. Belki tıbbiyeye, belki tıbba, mesleğime, ilaç sektörü inanmıyor. Gıda sektörü inanmıyor. Yöneticiler de inanmıyor. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum mesleğime. İnanmadığım işte çalışamam. İstifayı bastım. Gelişmeleri buradan sizinle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.